Haydi.
Ha, şimdi başladı.
Sen demek çekmemişsin.
Çekmedi. Yukarıdan yanlışlık olduğu için. Sen git.
Yenge he, fotoğraf çekeyim valla. Ha bu çeşme akıyor bak. Biz biraz fotoğraf çek, biraz da bizim çocuklarla bir video çekeyim yani.
Beni çekme.
Ya girme işte oraya, biz oraya gideceğiz.
Tarafa mı
He, gel.
Seversen git.
Ha şurası çok güzel görünüyor. Ha bu arayı var ya, bu arayı çekmiyor. Ha mama. Var bir şey var. Bu Manzur. Right down. Var. Hı? Ha bu narların arası çok güzel ha. Var la. Bura daha güzel sanki ya.
Ya amcaoğlu doğru sürüyor sürekli, seni ayak topuklarını çekemem.
Ayak topuğu çekme bak, gel narı çek. Manyak oldu. Ben manzarayı çekeceğim.
Ya tam mesafe nereye ancak var? Suyuna bak.
Aynen öyle vallahi.
Narlar büyümüş ha amcaoğlu. Bak hele.
Evet.
He?
Narlar bu sene güzel inşallah.
Güzel. Narlar bu sene sanki iyi, iyi geliyor.
Nar bu sene iyi tutmuş inşallah, bozulma dökülüyor.
O arada da fotoğraf da çekebiliyorsun. Fotoğrafa bas yan tarafa.
Yok, ben video çek.
Yok yok, video çekiyorsun ya. Fotoğraf da çek. Ha buraya bas, fotoğraf çeker. Aha bir üçüncü, ikinci çek ha burada bunların olduğunu. Ha. Bastın mı? Tamam. Gel.
Çıkmadı la, video devam ediyor.
Tamam, video devam ediyor. Bu fotoğraf çıkıyor.
Hala hala.
Vallahi. Gel.
Tamam tamam.
He, ha, çek bir tane fotoğraf daha buradan. Tamam gel. Oo, bura daha güzel. Şu manzarayı komple bir al aşağı al.
Bu taraf güneş telefon içine girdiği için
Yok yok, sen sıkıntı yapma.
Görüntüsü pek hoş çıkmayabilir. Amcaoğlu gördüğün gibi şu karşı taraf eski köy.
He. He. Amcaoğlu bunu yeni ekmişsiniz değil mi?
Aynı yo eskisi. Hı hı. O Ramazan amcanın domates biberleri.
La bunlar yerli mi?
Şeftali ama pek gelmeni tavsiye etmiyorum. Şimdi karın ağrısı yapar.
Yok la.
Aynen. Bana dönün size bir fotoğraf çekeyim o şekilde.
Teşekkür ederim.
Tamam.
Ha domates de sıkmış ha.
Domates kuruyor ya. Bir hastalık mı var neyse.
O su burada gelmiyor mu? Bizim çeşme burada geliyor mu?
Yok.
Keşke gelseydi burayı sulardı.
Dinamo var, çevirse çeviririz gelir de.
He?
Dinamo var, atarsa atar da.
Ya o bir arada da bir fotoğraf çek lan, ne olacak?
Karık suyu geliyor.
Karık suyu burada geliyor mu?
Yukarıdan geliyor. Buranın fotoğrafı pek tavsiye etmiyorum ama
Ya olsun ha, bir hatıra ha. Teşekkür ederim. Kapat.
görüntüsü hoş.